Bir tane fx fonksiyonu versin. Bu fx fonksiyonunun türevi hakkında bizden yorum istesin. Size eğer bir fx fonksiyonu verip türev hakkında yorumunu veriyor istiyorsa bu grafiği arkadaşlar biz artan azalan artan azalan şeklinde bizim bunun belli noktalarını arkadaşlar yapmamız gerekiyor. Şimdi buradaki mesela şuradan şuraya kadar neymiş bu? Artan. Buradan buraya kadar azalan, buradan buraya kadar artan oluyor. Tamam mı? Şimdi artanlıkla azalanlığın arasında geçiş yaptığımız değerler var. Bizim burada mesela iki noktası artandan azalana geçmiş. Buradaki beş noktası ne yapmış? Azalandan artana geçmiş. Arkadaşlar buralar arkadaşlar bizim e, türevimizde arkadaşlar bizi kök olarak gösterecek. Biz kök tablosu yaptığımızda mesela şimdi x diyorduk ya, f'in türevinde soruyorduk. Şimdi iki ve beş noktaları bizim için dönüm noktası diyebiliriz, tamam mı? Bu noktalarda aynı zamanda yerel ekstremum noktası oluyor bunlar. Bizim türevimizde sıfır değeri yapıyor. Bakın siz bu noktalarda türev aldığınızda bakın nasıl türev? Eğimi sıfır. Şimdi bakın eksi ikiden şu sonsuzdan sol taraftan eksi tarafından gelip ikiye kadar gelirken ne olmuş? Artmış. Yani burası artı. ikiden beşe kadar ne olmuş? Azalmış. Burası eksi. beşten sonsuza kadar ne olmuş? Artan. Yani burası artı. İşte biz diyorduk ki fonksiyonun türevi burada artan, burada azalan, burada artan. İşte biz bunu bu halde tabloya dönüştürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şekilde fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bizim bu grafiğimizde ekstremum noktalarını bak bulalım. Hangi noktalar? Burada sıfır noktası değil mi? Şurası. Sıfır noktası. Burada da bu nokta değişmiş, yani üç noktası. Doğru mudur? X'i koyalım arkadaşlar. sıfıra üçü koyalım. Tamam mı? Şimdi burada nedir arkadaşlar? Bakın grafik sol taraftan gelmiş. Ne olmuş? Azalan. Değil mi? Buradan buraya artan. Buradan buraya azalan. Şimdi sonsuzdan eksi üçe yani sıfır noktasına gelene kadar şuraya kadar azalansa burası eksi. Kim? F'in türevi. Sonra artanlık var. Sonra azalanlık var. Şimdi diyor ki bize buna göre hangileri doğrudur diyor. Eksi iki ile sıfır arası için f'in türevi sıfırdan küçüktür. Bakın eksi iki nerede? Burada. Eksi iki ile sıfır arası için sıfırdan küçük ve hatta o noktada azalan doğru. sıfır ile üç arası için f'in türevi sıfırdan büyük. sıfır ile üç arası için f'in türevi pozitif mi? Evet, doğru. Çünkü burada da artan. Üçüncüsünde diyor ki üç ile beş arasındaki x'ler için, yani şuralar için ne olmuş? F'in türevini diyor sıfırdan küçük, azalan mıdır diyor. Evet, azalandır. Ki baktığımızda da yine burası üç ile beş arasında yine var? Eksi, yani azalan. O zaman hangileri doğru? Üçü de doğru.
Fx fonksiyonu grafiğini vermiş. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bu soru yaparken istersek grafik üzerinden gideriz, istersek yine tablo yaparız. E, tablo yapmayı deneyelim, alışalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Bizim ekstrem noktalarımız neler? Şimdi eksi iki noktasında bakın bir dönüş var. Gördünüz mü? Demek ki bir eksi iki var. Sonra ikide var. Sonra beşte var. Sonra bir de yedide var. Doğru mu? Bunları çizdik. Şimdi bu türevin tablosu. Fx'in değil. Şimdi türeve baktığımızda bakın. Buradan sonsuzdan gelmiş. Ne yapmış? Eksi ikiye kadar şurada artanlık yapmış. Burada azalanlık yapmış. Burada artanlık yapmış. Burada azalanlık yapmış. Burada artanlık yapmış. Yani artan, azalan, artan, azalan, artan olmuş. Doğru mu? Şimdi diyor ki bize eksi dört ile eksi iki arasında, yani şu kısımda f'in türevi diyor sıfırdan büyüktür diyor. Yani f'in türevi sıfırdan büyük demek artanlık demek değil mi? Doğru. Eksi iki ile iki arasında bakın eksi iki ile iki arasında f'in türevi sıfırdan küçük, hem buradan buluruz. Doğru. Hem de azalandır. Doğru. iki ile dört arasında f'in türevi sıfırdan büyük, yani artan diyor. iki ile dört arasına baktığımızda evet artıyor. Doğru. iki ile dört arası dört burada bakın yine artı kısmında. Denizde diyor ki beş ile yedi arasında türev sıfırdan büyüktür diyor. beş ile yedi arasında türevimiz arkadaşlar azalan olduğu için ne olması lazım? Sıfırdan küçük olması lazım. Bu yanlış. Bakın burada da sıfırdan küçük olması lazım. Yanlış. Edirne'de ne diyor? Biraz Edirne çeldirici bir soru. Şık. Eksi dört ile yedi aralığında f'in türevi sıfır koşulunu sağlayan üç farklı gerçek sayısı vardır diyor. Bakın sıfır koşulunu sağlayanlar bunlar. Görüyor musunuz? Yani şu noktalarda eğim sıfır. Bir de burası var. Şimdi eğer şurada eşitlik olmuş olsaydı bir, iki, üç, dört tane derdik. Ama eşitlik olmadığı için sadece burada eksi iki noktası, iki noktası ve beş noktasında deyip üç tane gerçel, gerçek kökü var burada. Eksi iki, iki ve beş. Türevde sıfır yapan üç tane kök var. O zaman bu da doğru oluyor. Yanlış cevap Denizli. Fx fonksiyonu grafiği vermiş yine. Hangisi yanlıştır diyor. Bizim burada hangi noktalarımız arkadaşlar ekstremum noktası?
iki ve beş.
iki ve beş.
beş.
X yazarız bak. iki, beş değil mi? sıfır, sıfır yaptık. F'in türevine bakıyoruz çünkü. Daha sonra bakalım burada nedir? Artan. Burada Azalan, burada artan. Doğru mu? Artan, azalan, artan. Şimdi şıklara bakalım. Ne diyor? Sıfırdaki türevi sıfırdan küçüktür diyor. E, sıfır noktası burada. E, sıfırdaki türeve bakın ne olması lazım? Artı, yani sıfırdan büyük olması lazım. Bu yanlış. B'ye bakalım. üç noktasındaki türevi sıfırdan küçüktür diyor. Bakın üç noktası nerede? Burada. Sıfırdan küçük mü? Evet, negatif. altı noktasındaki türevi sıfırdan büyük. altı nerede? Burada. Sıfırdan büyük mü? Evet. dört noktasındaki türev şurası sıfırdan küçük. Evet. bir noktasındaki türev burada sıfırdan büyük mü? Evet. Yanlış cevap sadece burada Adana. Bize fonksiyonun türevinin grafiğini verip bize fonksiyon hakkında yorum yaptırma kısmına. Şimdi biz fx'i verip f'in türevi hakkında yorum yaptık. Şimdi f'in türevini verecek. Bizden fx hakkında yorum yapmamızı isteyecek. Şimdi şu kısma ne yapıyorduk? Fonksiyon grafiğinin üstünde artan ve azalan yazıyorduk. Doğru mu? Şimdi türevin grafiğini ver, verip bizden fonksiyonun hakkında yorum yapmamızı istediğinde arkadaşlar fonksiyon aynı şu şekilde türevin grafiğine y'nin altında olan kısımlara eksi koyuyoruz. Pardon, x'in x eksenin altında olan kısımlara eksi koyuyoruz. X eksenin üstünde olan kısımlara da artıyı koyuyoruz ve buna göre arkadaşlar burada yorum yapıyoruz. Yani şimdi buradaki eksi ile artı arasında bizim için kök olan nokta hangisi şurada? Mesela eksi beş noktası. Burada eksi bir noktası. Burada beş noktası. Az önceki grafikte bizim artı alandan azalana geçtiğimiz kısımlar. Tamam mı? Aşağıda her nokta türenebilir bir f fonksiyonu türevinin grafiği verilmiştir diyor. Buna verilenlere göre diyor her f fonksiyonu için ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bize bu gra- grafikte arkadaşlar türevin grafiğini vermiş. Şimdi türevin grafiğini verdiğinde hemen x eksenin üstündekilere artı koyuyoruz. Buradan itibaren eksileri koyuyoruz. Buradan itibaren artıları koyuyoruz. Bu şekilde gidiyor. Tamam mı? Şimdi bu artı eksi kısmı arkadaşlar. Artılar fonksiyon o noktada, bak fonksiyon için konuşuyoruz şimdi. Türevin grafiğini verdi. Fonksiyon hakkında yorum yapıyoruz. Artı olan kısımda fonksiyonumuz artan, eksi olan kısımda fonksiyonumuz azalan olacak. Bakın türevi verdi, fonksiyon hakkında konuşuyor. Şimdi birincisinde diyor ki eksi bir ile sıfır aralığında artandır diyor. Bakın eksi bir ile sıfır aralığında nerede? Eksi bir ile sıfır şu nokta. Ne çıktı?
Eksiler var değil mi? Burada eksi bir ile sıfır arasında. Eksiler varsa o zaman artan değil azalan olacak. iki ile beş aralığında azalandır diyor. iki ile beş aralığına bakın. Artılar var. O yüzden ne olacak? Artan olacak. Eksi beş ile eksi üç aralığında artandır diyor. Eksi beş ile eksi üç aralığında bakın burası artılar var. O yüzden artan olacak. O zaman bu doğru. O zaman cevabım yalnız üç. İşte karıştırdığımız nokta bu. Fonksiyonun grafiğini verip türevi isteseydi işte o zaman iş e, deniz olabilirdi. Tamam. Ama bize türevin grafiğini vermiş. Birazcık daha dikkat etmek gerekiyor. Neyi vermiş, neyi istiyor. Tamam. Eksi üçe üç aralığında tanımlı bir f fonksiyonu türevinin grafiği verilmiş. Bu grafiğe göre f fonksiyonu için hangileri daima doğrudur diyor. Daha dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar tanım aralığımız önemli. Eksi üçe üç kapalı aralığında tanımlı. Yani bu fonksiyonun e, türevi devam etmiyor. Doğru mu? Bu, bu arada incelememiz lazım. Şimdi türevin grafiğini verdiğinde hemen artı eksi aklımıza gelecek. Hemen yukarıya artıları koyacağız. X ekseninin altına hemen eksileri koyacağız. Fx'i f'in türevine verip bizden fonksiyonu isterse, yani fx'i isterse artılar ne yapıyordu? Artan demekti. Eksiler neydi? Azalan demekti. Şimdi bakın eksi üç ile bir aralığında diyor artandır diyor. Bakalım eksi üç ile bir aralığında hakikaten artan. Doğru. X'ler birden büyük için diyor azalandır diyor. Şimdi birden büyük ne var elimizde? Şurası var değil mi? Bakıyorum buraya kadar geliyor ve daha devam etmiyor. Bitmiş. Azalan mı? Evet. Daima kısmında bakın bizde sınır olduğu için bunu söyleyebiliriz. Sınır olmasaydı bunun ileride değişebileceğini düşünebilirdik. O yüzden daima demezdik. Tamam mı? Üçüncüye baktığımızda eksi bir ile üç aralığında azalandır diyor. Eksi bir ile üç aralığında arkadaşlar artıdan eksiye geçmiş. Azalandır diyemeyiz. Çünkü eksi birden bire kadar artanlık var. O yüzden hangileri doğru? bir ve iki doğru. Şekilde yine f'in türevinin grafiğini vermiş. Buna göre diyor hangisinde diyor aralıkların hangisinde f fonksiyonu daima azalandır diyor. Fonksiyon hakkında bizden yine yorum istiyor. Ne yapalım şimdi? Türevi verdiği zaman bize hemen eksi eksi artı artıyı yerleştirelim. Şurası eksi artı Eksi, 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 artı, artı, artı. Şimdi daima azalan olmasını istiyor bizden. Şimdi eksi üçe eksi bir açık aralığına baktığımızda arkadaşlar şurası eksi üç eksi bir ne yapmış orada? Artılanmış. Yani bu arkadaşlar artan. Eksi bire bir dediğinde eksi birden bire indiğimde arkadaşlar yine artılar var. Bu yine artan. Eksi birden üçe gidiyoruz. Eksi birden üçe giderken artı sonrasında eksi, bunda hem artanlık var hem de azalanlık var. Denizli'ye baktığımızda birden beşe git diyor. birden beşe gidiyorum. Hepsi eksi. Yani bu azalan. beşten sonsuza gittiğimizde arkadaşlar bakın hep artı olduğu için de artan diyebiliriz. Yani burada azalan kısmı sadece daima Denizli'de. birden üçüncü soruya kadar diyor aşağıdaki bilgilere göre cevaplayalım diyor. Bize arkadaşlar e, f fonksiyonunun birinci türevinin grafiğini vermiş. Dikkat, türevin grafiği. Bu grafiğe göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Bize arkadaşlar ne vermiş? Gene türev e, grafiğini verdiği için hemen eksileri ben koyacağım. Artıları koyacağım. Tamam. Şimdi bizden yorumlar istiyor arkadaşlar. Bakalım. Diyor ki birincisinde x diyor eksi iki ile bir aralığındayken diyor f'in türevi artandır diyor. Şimdi f'in türevine bakmamız lazım. F'in türevini zaten bize vermiş. Verdiği aralık eksi iki ile bir aralığında. Bakın eksi ikiden bire kadar. Nasıl bir grafik var burada? Artan bir grafik var. Bu doğru. Tamam. birden üçe aralığında fx diyor artandır diyor. Şimdi fx hakkında yorum yapmamızı istiyor. bir ile üç arasında. Şimdi bir ile üç arası neresi? Şurası. bir ile üç arasında artılar olduğu için fx artan.
Doğru.
Gelelim üçüncüye. F'in türevinde iki değeri sıfırdan büyüktür diyor. F'in türevini vermiş bize. iki nerede? Burada. Hop hop yaptığımda bakın bunun değeri y ekseninin pozitif kısmında, yani sıfırdan büyük. Yani cevap Edirne.
Edirne.
İkinci soruda diyor ki ifadelerden hangileri yanlıştır diyor. Ön tarafa yazayım, tek tek bakalım bunlara. Bize ne vermiş? F'in türevini vermiş değil mi? Bizden ne hakkında yorum yapmamızı istiyor hepsinde? F'in ikinci mertebeden türevini hakkında yorum yapmamızı istiyor. Bunu şöyle düşünsek. Bize f'i vermiş. F'in türevi hakkında yorum yapmamızı istiyorsa bak bir kere türevlemiş demektir. Yine bize birinci dereceden türev verip ikinci dereceden türev istiyorsa bir kere türevlenmek demektir. Şimdi bir kere türevlediğimiz için yani biz bakın fx'ten F'in türevine geçmiştik ya. Şimdi de f'in türevinden f'in iki tane türevine geçeceğiz. Ne yapıyorduk burada yukarıda? Artan azalan yazıyorduk değil mi? O zaman yazacağız. Şurası artan, şurası azalan, şurası artan diye yazacağız. Birinci şıkta diyor ki eksi iki ile bir arasında diyor f'in ikinci türevi diyor pozitiftir diyor. Bakalım. Eksi iki ile bir arasında şurada nedir bizim f'in f türevindeki olayımız? Artan olması.
Artan.
Bu artansa bunun bir sonraki türevi yani ikinci türevi sıfırdan büyük. Doğru. Sonra diyor ki bir ile üç arasına bakın. bir ile üç arasında ne var? Azalan. O zaman türev azalansa bunun ikinci türevi arkadaşlar sıfırdan küçük olması lazım. Yani şunları şöyle yazabiliriz bak.
Doğru.
F'in ikinci türevi sıfırdan büyük. F'in ikinci türevi sıfırdan küçük. Hatta şurası için de f'in ikinci türevi artan olduğu için sıfırdan büyük demek lazım. Bu da doğru. üç ile beş arasında diyor artanlık var. Artanlık varsa bir sonraki türevi yani ikinci türevi burada türevin türevi pozitif yani sıfırdan büyük olması lazım.
Azalan.
Ama bize ne vermiş? Sıfırdan küçük vermiş. O yüzden bu olmaz. O zaman bir ve iki doğru. Soru ne diyordu bize? Hangisi yanlıştır diyordu.
Yanlış.
bir doğru, iki doğru, üç yanlış.
Yanlış.
Yalnız üç. Üçüncü sorusunda şunu diyor. Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Ben bunları yazayım birinci soru üzerine. Size düşüne koyun bakalım. Şimdi birinci türevin grafiğini verdi. İkinci türevi soruyor tek tek değil mi? Yani nasıl f'ten f'in türevine giderken artan azalana bakıyorsak f'in türevinden de f'in ikinci türevine giderken yine artan azalana bakacağız. Bunu mutlaka yazın, tamam mı? Yanına. Şimdi bakalım şu tarafta nedir arkadaşlar bu? Artan. Burada azalan, burada artan. Artan kısmında arkadaşlar ikinci türev için ne diyebiliriz? Sıfırdan büyük. Azalan kısmında sıfırdan küçük. Artan kısmında sıfırdan büyük. Şimdi A şıkkında eksi iki noktasını soruyor. Eksi iki noktasında diyor sıfırdan diyor büyüktür diyor. Eksi iki noktasında aşağıdan gelip hala devam ederek arttığı için pozitif olduğundan bu doğru. B şıkkında ne diyor? Sıfır noktasındaki diyor. Sıfır noktasında arkadaşlar bakın hala artanlık devam ettiği için yine sıfırdan büyük. Bir noktasında diyor türevi diyor sıfır eşittir diyor.
Ekstremum.
Doğru mudur arkadaşlar?
Doğru hocam.
Şimdi bir noktasında bakın. Şurası. Doğru mu? Hatta başka şöyle mavi yapalım. Şurası bir noktasında. Şimdi bir noktası arkadaşlar bizim neyimizde? Ekstrem noktasıydı değil mi? Artanlıktan azalanlığa geçtiği için hatırlayın fonksiyonda fonksiyon türevine geçerken ekstremum noktasında sıfır demiştik. Burada da türevden ikinci türeve geçerken ekstremum noktasındaki yine sıfır oluyor. Bu da doğru.
Denizli'ye geçtiğimizde üç noktasındaki ikinci türev sıfır eşittir diyor. üç noktası yine bizim neyimiz arkadaşlar? Burada bir yerel ekstremum noktası, doğru mudur? Azalanlıktan artanlığa geçmiş, doğru mu? Yine arkadaşlar o zaman ne deriz? Buradaki türevde ikinci dereceden türev de sıfıra eşit. Sonra Edirne'de ne diyor? İkinci türevde dört sıfırdan küçük diyor. Bakalım. dört nerede? Burada. dört burada arkadaşlar. Bakın ne var burada? Artanlık var. Artanlık varsa sıfırdan büyük olması lazım. O ne diyor bize? Sıfırdan küçük diyor. Yanlış şık Edirne. Gidelim burada Edirne'yi işaretleyelim. Yukarıdaki şekilde f'in türev fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre aşağıdaki aralıklardan hangisinde f'in ikinci dereceden türevi sıfırdan büyük eşitsizliği sağlanır diyor. Şimdi şunları artan azalanlıklarını yazacağız. Neden? F'in türevinden f'in ikinci türevine giderken ne yapıyorduk? Artan azalan yazıyorduk. Şimdi şurası azalan, şurası artan, şurası sabit, burası yine azalan. Azalansa ikinci türev sıfırdan küçük. Artansa ikinci türev sıfırdan büyük. Sabitte arkadaşlar ikinci türev sıfıra eşit. Azalansa ikinci türev sıfırdan küçük. Bizden ne istiyor? Sıfırdan büyük olduğu. Neresi orası? Şu kısım. Kimden kime? Eksi birden bire kadar. Yani cevap Balıkesir.